Bu ekibi bir hava tahliyesi kullanarak Fear ekibi, yanılmıyorsam Fear ekibi ve Forti ekibinin tam üzerine bir iniş gerçekleştirecek. Evet, Yiğit'e doğru gelen atışlar. Yiğit de Fu Animus'tan gelen M dört atışlarıyla oyuna veda ediyor. Alev var. Evet, oraya Fu ekibinden kafa geldi Sensei'ye doğru ama açıkta kalan Pump'a gelen atışlar, Pump'u da muhtemelen naklayacaktır Salvo. Evet, Salvo'dan gelen atışlar Pump'u nakladı. Sensei de yukarıda Tabutçu tarafından çekildi. Evet, o kill skoru Fu Salvo tarafından çekildi. Yoklukta mücadele eden bu ekibi o kill skorunu da hanesine yazdırmayı başardı. De girmiş ama bu ekibi gerçekten inanılmaz bir performans ortaya koyuyor. Toplamda beş kill skoru çekmişler. Bir kayıpları var. Animus'u kaybetmişler. Fora Evet, Salvo, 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 Salvo. bin altı x ile Kape'yi naklamayı başardı. Aa, evet, kesinlikle, kesinlikle heyecan sürüyor. Atışlar geliyor. Delta ekibinden gelen naklar var.
Çok tatlı fightlar gerçekten.
Delta hem baygın veriyor hem baygın alıyor. Bakalım Ruin'den bu ekibine doğru mu bir bomba gelecek derken bomba ve F U ekibi F U ekibi Erangel haritasında günün ilk winner winner chicken dinner diyen ekibi oluyor. Muhteşem bir son izledik. F U ekibinin toplamda beş, yedi, dokuz ki skorları var.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Üzerine gelen atışlar var Animus'tan.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Senden de hemen buradan Tabutçu'ya gidiyorum.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Tabutçu'dan Scorpion'la karşı karşıya.
I got no love for the fakeness.
Scorpion'a doğru gelen atışlar Scorpion'un canı bir.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Scorpion'la naklandı. Artık ayakta kalan son oyuncu Ken. Üzerine doğru bir baskı oluyor.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ve ekibi bu ekibi tarafından oyun dışında bırakılıyor.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and
Toplamda üç skor çekiliyor burada.
Skoru almıyor.
make a statement.
F U ekibinden Mazotçu.
Everything I do, so instinctive and so passionate.
Mazotçu'nun atışıyla dikkat dikkat yerde kaldı.
Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Canını dolduracak Mazotçu. Canını doldurması gerekiyor. İçeri bölgeye girdi.
I got facts over facts over tracks, this and that.
Yatso'yu da vurdu. Mazotçu toplam altı kilo ulaşmasını sağladı.
Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas.
Eva ekibinden, Baxol ekibinden Tabutçu.
Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Komando kurdu da içerisine işlemlerine koşmaya devam ediyor.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Ve Tabutçu burada, burada Turbo ekibinden kalan son oyuncu katili vurmayı başardı.
Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Komando kursu galip iade çekmiş olsa gerek ki diğer G T rakiplere karşı da şu anlık bekliyor.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Aa gördüm.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Sağ taraf, sağ.
I had to do it all
Helal sana be.
Bir geldi be.
myself.
Helal be.
Helal sana kardeşim.
Helal be.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.